Merhabalar. Bugün günlerden fasulye. Fasulye ekimi yapacağım. Fakat bugün sadece yerini hazırlayacağım. Ekim için dolunayı bekleyeceğim. Fasulye ılıman iklimi seviyor. Ekim için Nisan ve Mayıs ayları uygun aylar. Direkt toprağa ekiliyor tohumları. Fide yapmak çok da gerekli değil fasulye için. Benim yetiştireceğim fasulyeler sırık fasulye. Ocaklar halinde hazırlıyorum ben. Ortasına da sarılacağı çubukları dikiyorum. Bu şekilde yetiştiriyorum fasulyelerimi. Bugün de sizlerle birlikte bu ocakları hazırlayacağım. Ocakların arası 50-60 santim civarında olmalı. Ve ocakların içine ben yanmış hayvan gübresi, leonardit ekleyeceğim. Zaten yanmış hayvan gübresi zaten gerekli biliyorsunuz. Neden leonardit? Benim toprağım çok verimli ve zengin bir toprak değil. O yüzden zenginleştirmek adına koyduğum gübreyi bitkinin daha kolay ve tam anlamıyla alması adına leonardit ekleyeceğim bu ocaklara. Evet, söylediğim gibi bugün ocak hazırlayacağım. Sonrasında da sarılacakları, çubukları dikip bugünlük işimi bitireceğim. Dolunayda da tohumlarımı ekeceğim. Şimdi iş vakti. Hadi bana kolay gelsin.
Bunlar şeker fasulyesi. Bunları ekeceğim bugün. Anneannemden anneme, annemden de bana <laughs> kalan miras fasulyeler. Geçen sene çok güzel verim aldım bunlardan. Bunlar da kendi tohumlarım, kendi ayırdığım tohumlar. Şimdi onları ekeceğim bu fasulye için hazırladığım alana. Bu şekilde her ocağın çevresine, çubuğun çevresine 5-6 tane fasulye tohumu bırakacağım ve sonrasında da can suyu vereceğim. Ve büyümelerini beraberce takip edeceğiz. Bir 15 gün sonra çıkmış olacaklar ve mutlaka çapalamak gerekiyor. Buranın deyimiyle doldurmak, diplerini doldurmak gerekiyor. Fasulye tohumları büyük tohum olduğu için üzerine 2 santimetre kalınlıkta toprakla kapatmamız gerekiyor. Yani tohumun kalınlığının 2 katı kadar toprak eklemeniz. Tabii benim toprağım <laughs> sert olduğu için üzerine ekleyecek toprak zor buluyorum. Ama yapacağım.
Ekimden sonra 10 gün geçti. Fasulyelerim bu durumda. Gayet güzel gelişiyorlar. Bundan sonraki videolarda yine paylaşımlarım olacak fasulye ile ilgili. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.